Evet, SETA uzmanı Ufuk Ulutaş telefon attığımızda kendisinin değerlendirmelerini alacağız. Sayın Ulutaş, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, sizin görüşlerinizi paylaşmanızı istiyoruz bu olaya ilişkin.
Aslında henüz net bir bilgimiz yok. Sizin de yayınınızda verdiğiniz gibi e, Genelkurmay'ın açıklamasını e, beklemek durumundayız. E, ama anlaşılan e, sınırımızı ihlal eden e, iki tane e, Suriye uçağı, uçak, uçağından bir tanesi Türk e, F on altılar tarafından vurulmuş. E, şunun belki altını çizmek lazım. iki bin on ikide e, işte Türk e, jetinin düşürülmesinden sonra Türkiye angajman şartlarını değiştirmişti ve sınırdaki hareketliliği tolere etmeyeceğini ve e, çok e, ciddi ve net e, doğrudan bir karşılık vereceğini daha önce söylemişti. Bu yönde e, hatırlarsınız bir helikopter, e, Suriye e, ordusuna ait bir helikopter düşür, düşürülmüştü. Şimdi buna paralel bir e, olay yaşandı anlaşılan. E, aslında uçağın düşürülmesinin neden olduğunu üç aşağı beş yukarı bütün Türk kamuoyu biliyor. Bu angajman şartlarının değişmesinden dolayı e, uçak düşürüldü. Fakat e, belki son günlerde yaşanan olayları biraz daha böyle e, özetlememiz gerekir. E, neden düşürülebileceğine dair. Çünkü dediğim gibi net bilgiler e, henüz yok. E, Kesep e, işte sizin de haritada gösterdiğiniz gibi bizim Yayladağ sınır kapımızın tam karşısına denk gelen e, stratejik bir bölge ve savaşın başından beri muhalifler e, o Türkiye sınırındaki tüm sınır kapılarını e, elinde tutsa da Kesep'i bir türlü ele geçiremiyorlardı ve e, özellikle Türkiye'nin Yayladağ'ın işte Lazkiye'ye açılan, işte e, Esed rejiminin belki de e, sosyal ve siyasi e, o e, işte tabanının e, bulunduğu bölgeye e, ve operasyonel gücünün çok kuvvetli olduğu bölgeye açılan e, Kesep sınır kapısı son e, birkaç gün içerisinde muhalifler tarafından e, ele geçirildi. Muhtemelen e, bu bölgedeki uçak hareketliliği, e, hava kuvvetlerinin hareketliliği de Suriye Hava Kuvvetleri'nden bahsediyorum. E, bu Kesep sınır kapısının e, kaybedilmesine e, yönelik e, belki bir operasyon hazırlığı e, devam ediyordu. E, tam bu e, esnada muhtemelen sınırı aştılar ve Türkiye e, beklenen e, tepki verip e, bunlara karşılık verdi angajman kuralları gereği. E, Aslında son üç senedir devam eden bir Suriye krizi var ve belki de iki bin on ikide o jetin düşürülmesinden bugüne kadar e, biz bu tarz olayları e, çok e, Kanıksamış durumdayız aslında sınır ihlalleri ve Türkiye'nin e, buna karşılık vermesini. E, bunu da yine dediğim gibi bu angajman kuralları ve Türkiye'nin e, sınırımıza yakın e, bazı e, ordusuna ait hava kuvvetlerini veya e, askeri kuvvetlerini görmek istemiyoruz tarzı bir açıklamasından sonra e, bu yönde yapıldığını e, söyleyebilirim.
Hı hı. Peki Başbakan Erdoğan'ın konuya ilişkin sıcağı sıcağı açıklamaları oldu. Kocaeli mitinginden e, yaptı bu açıklamaları. Eğer sen benim hava sahamı ihlal edecek olursan bundan sonra bizim tokadımız ağır olacak şeklinde. Bunu nasıl okumak gerekiyor? Yani önümüzdeki günlerde bundan daha fazla karşılık mı beklemeliyiz?
Hayır Sayın, Sayın Başbakan burada ha, evet e, yani geçmiş olmayan bir e, olaydan bahsetmiyor.
Herhangi bir ihlal konusunda, söz konusu olduğunda.
Dediğim gibi e, işte bu tarz bir ihlal olduğu zaman e, ne tarz bir tepkinin verileceğine işte angajman kuralları çerçevesinde Başbakan açıklayalı e, yaklaşık iki sene oluyor. E, ve bu yönde bir ihlale karşı Türkiye'nin tepkisi yine daha öncesi e, vaka, yani bu hayata geçirildi, bir ihlal oldu ve Türkiye bu yönde e, tepkisini e, ortaya koydu. E, Başbakanın bu son açıklaması da aslında daha önceki yaptığı açıklamalardan çok farklı değil. Bu sebepten e, bu uçak düşürülmesinden sonra e, Türkiye'nin tepkisinde herhangi bir değişiklik olacağını zannetmiyorum ben. E, bu Türkiye'nin tepkisi bir e, etkiye verilen tepki ve etki e, Suriye savaş uçaklarının Türkiye sınırını, hava sahasını ihlal etmesi. Eğer e, benzer bir durum yaşanırsa Türkiye yine benzer bir tepki verecektir. E, bu sebepten çok e, daha öncekinden e, farklı bir durum e, söz konusu değil.
Peki efendim, iki bin on ikide değişen angajman kuralları sonrasında bu e, sınır ihlalinin ısrarla yapılmasının sebebi ne olabilir? Yani bu her defasında bir hata olarak kabul edilmese gerek.
Şimdi sınır gerçekten o bölgeyi e, sadece Hatay civarında değil, e, bizim Güneydoğu'ya kadar giden sınırımız, o işte yaklaşık dokuz yüz kilometrelik sınırımızda e, bu, bu tarz işte sınır ihlalleri e, aslında yapmamak e, yapmaktan e, biraz daha e, kolay gibi. Yani e, sınıra yaklaştığınız an e, işte ihlalleri yapmanız e, kaçınılmaz oluyor. Eğer ihlal yapmak istemiyorsanız sınıra e, gelmemeniz gerekir. Bunun çok sık olmamasının e, bir sebebi o sınır hattının e, muhalifler tarafından e, işte elde tutulması ve Suriye rejiminin de e, bu sınır kasabalarından, sınır şehirlerinden aslında artık ümidini kesmesi. Fakat bu Keseb'de çok farklı bir durum söz konusu. E, yani son üç senedir elinde tuttuğunuz kritik bir e, Geçiş noktasını, bir sınır kapısını kaybediyorsunuz ve buna karşı vermeniz gereken bir e, tepki söz konusu. Çünkü bu sınır kapısının e, işte muhaliflerin eline geçmesi doğal olarak muhaliflere, özellikle sahil hattına, Suriye'deki sahil hattına bir operasyona kabiliyet kazandıracak. E, bunu engellemek için muhtemelen Suriye Hava Kuvvetleri havalandı ve e, ihlal e, riskini de göze alarak e, Türkiye sınırına yaklaştı. Burada bir e, kasıt var mıdır? E, yani Türkiye'nin özellikle e, bu angajman kurallarını açıkladığından sonraki dönemde e, işte iki tane vurulan, en azından ciddi tepki verilen e, ihlalin olduğunu görüyoruz. Bunun çok büyük sıklık olduğunu görmüyoruz. Bu sebepten ben e, bir kasıt aramıyorum ama biraz böyle bir çaresizlik e, havası sezinliyorum. Özellikle Keseb'in kaybedilmesinin e, Suriye tarafında, Suriye ordusu e, tarafında yarattığı bir nevi çaresizlik ve bir an önce müdahale etme e, isteği var. E, bu sebepten biraz ihlal riskini göze aldılar diye düşünüyorum.
Şimdi bu olaya özel olarak e, öncelikle iki savaş uçağının sınır ihlali yaptığını, birlikte sınır ihlali yaptığını ve e, uyarılar doğrultusunda bir tanesinin Suriye'ye döndüğünü biliyoruz. Şimdi diğer e, uçağın sınır ihlalini sürdürmesi aslında bir kasıt var mı sorusunu da e, sormamıza sebep oluyor.
İşte dediğim gibi e, henüz ayrıntıları çok iyi bilmiyoruz aslında. Bu konuda Genelkurmay'dan yapılacak açıklamayı e, dinlemeli ve Genelkurmay'dan e, yapılacak açıklamaya itimat etmeliyiz.
Hı hı.
E, şu an ayrıntılar nedir, diğer uçak neden gitti veya bunun e, teknik yönü nasıl? Yani e, burada nihayetinde e, eğer bir e, işte tepki verilecek dendiyse iki uçak söz konusu olduğunda ikisinin de birden e, düşürülmesi söz konusu olur. Bu konuda e, Genelkurmay'ın bize aydınlatması gerekiyor. Muhtemelen Genelkurmay açıklamasını yaptıktan sonra birçok şey e, aydınlığa kavuşacaktır.
Peki oradan gelen açıklamaları size de sormak isterim. Ee, şöyle hatırlatmak gerekirse Suriyeli yetkililer Türkiye Suriye'nin egemenlik haklarına karşı görülmemiş bir düşmanlık gösteriyor dedi ve Suriye Dışişleri Bakanlığı'ndan da Türk hükümeti saldırganlığına son vermeli şeklinde bir açıklama geldi. Bunları değerlendirmenizi isteyelim.
Bunlar bilindik açıklamalar, ezbere yapılan açıklamalar. Ee, yani daha önceki vakalarda da benzer açıklamalar e, söz konusuydu. Ee, Türkiye'nin buradaki tavrı net. Yani angajman kurallarını açıkladı ve sınır ihlali yaptığınız müddetçe e, size net bir şekilde karşılık vereceğiz diye bunu e, ilan etti. E, bu noktada Suriye rejiminin yapmaması gereken e, bizim sınırımızı ihlal etmek. Bu konuda yaptıkları işte egemenlik haklarımızın ihlali vesaire tarzı açıklamalar aslında hiçbir kıymet harbiyesi yok.
E, çünkü dediğim gibi Türkiye bundan önceki tavrını koymuştu. E, zaten e, aslında e, şunu da söylemek gerekir, şunu da eklemek gerekir. E, egemenlik derken e, hangi e, Suriye'de hangi e, varlığın, hangi entitenin egemenliğinden bahsediyoruz? Yani e, o sınır hatları boyunca e, Esed ordusu, Baas, Baas ordusu e, herhangi bir egemenlikten söz edebilir mi ki e, o konuda Türkiye'nin işte sınırlarının ihlal edilmesine binaen Türkiye'nin verdiği tepkiyi bir egemenlik ihlali olarak e, kabul ediyor? Bunlar biraz işte iç kamuoyuna yönelik, e, Suriye rejimi destekleyen çevrelere yönelik e, şeyin e, Suriye rejiminin başından beri yaptığı e, açıklamalar. Bunu e, işte Suriye rejimi daha önce hatırlarsınız e, helikopter düşürüldüğünde de tamamıyla aynı, böyle kelimesi kelimesine, noktası virgülüne aynı bir açıklama yapmış, yapmıştı. Muhtemelen jenerik bir açıklama var. E, böyle bir olayın akabinde de hemen bu jenerik açıklamayı e, medyaya sürdüler.
Peki Sayın Ulutaş, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınızdan dolayı. SETA uzmanı Ufuk Ulutaş N T V yayınına konuk oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Kocaeli